Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator 2 kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yükümüz boş palet arkadaşlar. Dün bir video çekeyim dedim ama müzik çaldı. Ondan dolayı videoyu durdurmak zorunda kaldım. Videoya da başlamış, oyuna da başlamış bulundum. Yarım kalsın istemedim. O yüzden yükü teslim ettim. Bugün farklı bir yükle beraber sizlerleyim. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hedefimiz 1500 abone. Bu yolda destek olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz benim için çok önemli ve çok değerli. Haydi bakalım şimdi videomuza geçelim. Hayırlı yolculuklar olsun. Tekerimize taş değmesin. Size de iyi seyirler. <clears throat> Girişi biraz fazla uzun tuttum sanki. Bana öyle geliyor. Innsbruck'tan Tuzla'ya doğru, Tuzla mı? Tuzla mı? Öyle bir yere doğru gideceğiz. Saat 10.02 sabah. Pazartesi günü oyun günü ve saati. Benim gerçek çektiğim saat gün ve saat cumartesi günü saat 6.30 ila 7 arası bir şey olması lazım. 946 kilometre 13 saat 38 dakika bir zamanımız var. Yükümüzü teslim etmek için boş palet yükü taşıyoruz. Hadi bakalım bir kendine gelebilirse oyunumuz. Hadi be ya. Oho.
Ya keşke başlamasaydım böyle. Oyun kendine gelseydi ondan sonra başlasaydım. Neyse geldi zaten kendine. Evet. Bu niye böyle yapıyor bilmiyorum ama onu. Şöyle bir tırımızı da göstereyim sizlere. Buradan böyle başlayacağız. Haydi bakalım, hayırlı işler olsun. Tekerimize taş değmesin. <clears throat>
Yola koyulalım.
Koyalım ablacığım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz?
Sağa dönün.
Umarım sağlığınız saatiniz yerindedir. Allah hocam bekle. Heh. Selamünaleyküm. Sağ ol beklediğiniz için. Teşekkür ederim. 945 kilometrenin hepsini gidebilir miyiz bilmiyorum.
Sola dönmeye hazırlanın.
Ama yarı yolda bırakınca da sonra da video çekmeye başlayınca bazen müzik falan çalıyor.
Sola dönün.
Aynı geçen bölümde yarım bıraktığımız yükte olduğu gibi. Sonra bir anlamı kalmıyor. Büyük ihtimal hepsini gitmeye çalışacağım.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Aha yeşilde geçtik. Hayırlı uğurlu olsun. Buralarda çok kasıyor. Niye kasıyor acaba?
Soldan devam edin.
Soldan devam edeceğiz. Tamam. Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun ikinize de. Merhaba hocam. Selamünaleyküm. Merhaba merhaba. Vay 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 vay. Allah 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 Allah. Yan yatıp da tekrar düzeldik arkadaşlar. İlk defa böyle bir şey oldu. Aynı anda hem tırı yan yatırdık, sonra da düzeldik. Bayağıdır böyle bir aksiyon olmamıştı. Güzel oldu ya.
274.231 euro paramız var. Hocam, hocam aman diyeyim çarpma. Salzburg'a 19 kilometre varmış. Pazartesi 23.49'da orada olmamız gerekiyormuş. Bakalım bize kantara girecek mi? Kantara gir demedi ama. O zaman devam edelim. Borcumuzu bitirdikten sonra kendimize dorse alacağız arkadaşlar. Araçlarımızı yenileyeceğiz, modifiye edeceğiz. Paramızın yettiği yere kadar. Dorseler pahalı değil bildiğim kadarıyla. Ama modifikasyonlar birazcık pahalı olabiliyor. Artı bir de bir tane de tır alacağız. Ona göre bir paramız olsun cebimizde. Ona göre. Son 842, 881 kilometre, pardon 842 nereden çıktı? Salzburg'a 19 kilometre var gibi gördüm. Şimdi 120, 125 kilometre diyor. Allah Allah. Selamünaleyküm hocam. Tekeni taş değmesin. Hayırlı işler olsun. Sana da hayırlı işler olsun tırcı abim. 862 kilometre kaldı.
Böyle araba dorselerini nasıl taşıyoruz biz acaba ya? Hangi şey almamız gerekiyor araba dorseleri için? Hangi beceriyi aktif etmek gerekiyor acaba? Bilenler varsa yorumlara yazabilir mi arkadaşlar? Ya biraz araba taşımak istiyorum ya. Şöyle araba dorsesiyle beraber araba taşımak istiyorum, sıfır araba. Bekleyecek mi? Heh, tamam, o oradan gidiyormuş zaten. Sıkıntı yok. Devam edelim. 90-90 yardırıp gidiyoruz. Biraz uzun bir video olabilir arkadaşlar. Videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Belki denk gelmişimdir sizin sayfanıza. Siz belki Euro Truck Simulator veya American Truck Simulator sevmiyor olabilirsiniz. Belki arkadaşlarınız seviyordur.
Sağdan devam edin.
Kanalımızı arkadaşlarınıza önererek kanalımızın büyümesine destek olabilirsiniz. Tabii ki tamamen isteğe bağlıdır. Allah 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 Allah. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, devam edin. 805 kaldı. Haydi bakalım. Vallahi tiken üstündeyim, müzik falan çalarsa diye ya. <laughs> %10 hasarımız var galiba. Şurada ufak bir kırmızılık görüyorum çünkü araçta.
Ben video çekerken çok eğleniyorum arkadaşlar. Umarım sizler de çok eğleniyorsunuzdur izlerken bu videoları. Elimden geldiğince videoları eğlenceli bir halde çekmeye çalışıyorum.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağda kalın, sağa dönün. Tamam. Elimden geldiğince videoları eğlenceli çekmeye çalışıyorum.
Sağa dönün.
Sağa dönelim. Tamam. Yolumuza devam ediyoruz. Aman otobüs. Allah. İşte. Ya sabır ya selamet. Otobüs niye orada fren yapıyorsun? Gözünü seveyim ya. Bas git işte, neyin frenine basıyorsun orada? Gözünü seveyim ya. 2 metre var yol ayrımının bitmesine, yol ayrımına gelmesine, dam diye duruyor önümde ya. Kurban olayım sana ya. <clears throat> 5788 tutarındaki kredi taksidi ödenmiş. Hadi bakalım. Yolumuza devam ediyoruz. Merhaba hocam, hayırlı işler olsun. Merhaba tırcı abim. Arkamızda da bir tırcı abi var. Merhaba tırcı abiler. Hadi bakalım. Devam ediyoruz, gidiyoruz.
Allah dur. Heh. Video başlığı da hazır. Tır yan yattı, sonra kendiliğinden düzeldi. Vallahi tır başlığı da tır başlığı demişim. Video başlığı da güzel oldu. <laughs> Tamam. Biz böyle düz gideceğiz. Yaklaşık bir 300 kilometre geldik galiba. 250-300 kilometre diye tahmin ediyorum. Önümüzde bir sınır yeri var galiba. Biz buradan böyle geçelim, haydi bakalım. Riske girmeyelim. 3764 euro şoförümüzden geldi. Şoför arkadaşımızdan geldi. Yolumuza devam ediyoruz. Oyun saatimiz 2 olmuş bile.
Evet. Devam ediyoruz. Yokuş çıkıyoruz. Haydi bakalım. Yavaşlayacaksın mı? İnşallah yavaşlarsın. Tamam. Sıkıntı yok. Allah hocam niye beni sıkıştırıyorsun? Neyse hallederiz. Geç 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 geç. Tamam. Hadi bakalım devam edelim yolumuza. 617 kilometre bir yolumuz kaldı.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Yeni rota bulunuyor.
Vay. Ben yanlış yerden mi çıkmışım ya? Sağda kalın, sağdan çıkın dedin ya. Neyse. Arkadan bir araba geliyor mu? Vallahi geliyor. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. F7 enter yaparız. O zaman biz de servise gideriz. Serviste de videomuzu bitiririz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yanlış yola girmişim.
Size yeni bir rota bulalım.
Mevcut işimiz boş paletmiş arkadaşlar. 23.016 euro para kazanacağız bu işimizden. Güzel güzel yolumuza devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda. Allah'ım inşallah müzik çalmaz ya. Ya da çalmamıştır ben videodayken. Elimden geldiğince oyun çeşitliliği olsun, DLC çeşitliliği olsun, oyunlarımızı güncel tutmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince DLC'ler almaya çalışıyorum arkadaşlar. Size daha güzel, daha iyi içerik üretebilmek açısından oyunlarımın hepsi orijinaldir arkadaşlar. Hiçbir şüpheniz olmasın. Hepsinin parasını verip de alıyorum. DLC'ler olsun, oyunlar olsun. Hepsi orijinal.
Hadi bakalım. Kendine geldi.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Evet arkadaşlar. Burada videomuzu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hedefimiz 1500 abone. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Videolarımızı arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Sağ olun, var olun. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın.